Milli sporcularımız çıktıkları uluslararası müsabakalarda madalyayla dönerek bizleri gururlandırmaya devam ediyor. Son olarak yine böyle bir başarıyı milli sporcu Defne Kurt getirdi. Dünya Para Yüzme Şampiyonası'nda şimdi gördüğünüz kendisini beşinci altın madalyasını kazandı. Türk spor tarihinde bir ilk bu ve konuğumuz şimdi kendisi. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Tebrikler. Ne güzel yüzümüzü güldürdünüz bu başarınızla. İzleyicilerimize hemen söyleyeyim. Hata varsa siz düzeltir ya da eklersiniz. elli metre, yüz metre serbest stilde, yüz metre kelebekte, yüz metre sırt üstü ve iki yüz metre bireysel karışıkta altın madalya aldınız, değil mi?
Evet,
Gerçekten çok güzel bir başarı. beş altın madalya getirmek, altın madalyayla görüntüleriniz de ekranda. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
teşekkür ederim öncelikle. Ee, inanılmaz mutlu <laughs> hissediyorum kendimi. Bunu kelimelerle açıklayamam. Ee, küçüklüğümden olan bir hayalimdi ve şu an gerçekleştirmek inanılmaz mutlu hissettiriyor.
Hı hı. Ne zaman başladınız spora, yüzmeye?
Ee,
Nasıl başladınız?
Ben, e, benim annem babam ikisi de beden eğitimi öğretmeni.
Hı hı.
E, ikisinin de spor geçmişi var. Annem babam sayesinde biraz spora başladım. Spora yöneldim daha doğrusu. E, yüzmeye dokuz yaşında başladım.
Hı hı.
İlk milli takım on üç yaşındayken girdim.
Hı hı.
E, onlarda da sayısız e, Türkiye şampiyonluğum, rekorlarım ve uluslararası derecelerim de var. Fakat e, iki bin yirmi üç yılında geçirdiğim talihsiz bir trafik kazası sonucu e, engelli kaldım.
E, omuriliğinizde bir kırık oluştu zannediyorum, değil mi?
E, or
E, e, sormamın sakıncası yoktur umarım.
evet, omurgam kırıldı.
Hı hı.
Aynı zamanda bağırsağım yırtıldı. E, doktorlarımın bana söylediği şey yaşamımın mucize olduğunu söylediler.
Hı hı.
Aynı zamanda tekerlekli sandalyeye de bağımlı kalam yani kal, kalma şansımın yüksek olduğunu, fakat güzel bir operasyonla, doktorların tecrübesiyle e, şu an ayaktayım, iki ayağımın üzerindeyim. Fakat az hasarlı bir şekilde e, devam ediyorum hayatıma.
Çok geçmiş olsun. Yani e, e, hayatta kalmak bir yana, bir de rekor üstüne rekor kırdınız üzerine. E, tabii spor geçmişiniz, ailenizle böyle küçük yaşta spora başlamanızın sanıyorum büyük katkısı oldu, değil mi o sürece, o rehabilitasyon sürecine, belki vücudunuzun direnci, bunların da katkısı olmuştur belki devamında.
Teşekkür ederim. Kesinlikle öyle. Ee, Benim yerimde farklı biri olsaydı e, felç kalacağını söyledi doktorum. Çünkü yüzme sayesinde sırt kaslarımın kuvvetli olmasından dolayı şu anda ayaktayım.
Hı hı.
Bir de kas hafızası dediğimiz bir şey var. Yani daha önceden de yüzdüğüm için bu benim için bir artı oldu kazadan sonra bu dereceleri yapabilmem, antrenmanlara e, odaklanabilmem.
Müthiş gerçekten. Peki bu şampiyonada nasıl geçti? Ya beş madalya üst üste gelir diye düşündünüz mü? İlk madalyadan sonra devamının geleceğini düşündünüz mü? Biraz anlatır mısınız nasıl oldu?
E, birkaç tane altın madalya gelir düşündüm ama beş tanesini de ben de beklemiyordum. E, sadece şöyle bir şey oldu.
Hı hı.
İlk e, dünya şampiyonluğumu aldıktan sonra böyle bir his geldi. Hani dört tanesini de yapabilirim. Hani dört tanesinde de dünya şampiyonu olabilirim gibi.
Hı hı.
Ee, ve e, o hissi, o mo- motivasyonu kafamda sağladım. Hani dördüne de daha alabilirsin, daha çok yarışım var, dördünü de yapabilirsin diye kafamda şartladım. Yoksa ilk gittiğimde böyle bir şey planlı değildi. Aklımda da yoktu.
Evet.
Ee, ama beş altında döndüm. Çok mutluyum.
Peki bundan sonrası için peki o, o zaman aklınızda yoktu ama şimdi bir hedef, bunu hep yani klasik bir soru ama bundan sonrası için bir hedefiniz var mı? Ee, e, önünüzde görünen bir başka şampiyona, bir başka yarış.
Tabii ki de bu daha başlangıç olarak söyleyebilirim. Bundan sonraki e, Haziran'da Avrupa Şampiyonası var.
Hı hı.
Uzun vadeli olarak da olimpiyatlar tabii ki de herkesin, her genç sporcunun hayali.
Hayali gibi.
Ee, olimpiyatlarda madalya istiyorum. Şu anlık Avrupa Şampiyonası.
Çok güzel. Ee, yolunuz açık olsun. İnşallah bütün e, madalyaları böyle yolunuzdan toplaya toplaya devam edersiniz. Ee, bizim de göğsümüzü kabartırsınız.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum tekrar. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Buradan küçük kardeşlerime de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii ay çok güzel olur. Sormam gerekirdi. Doğru. Çok güzel örnek oluyor çünkü sizin gibi sporcular.
Ee, beni dinliyorsanız e, herkes size yapamazsın diyecek. Hatta çoğu zaman hiç kimse inanmayacak. Ama burada önemli olan sizin kendinize olan inancınız. Ne olursa olsun hayallerinizden vazgeçmeyin. İnanın, sabredin ve çalışın. Çünkü hiçbir engel inanan bir kalbin önünde duramaz. Teşekkür ederim.
Çok güzel bir mesaj oldu. Teşekkür ederim. Mutlaka da mesajın ulaştığı pek çok çocuk ve genç vardır.
Teşekkürler.
Sizin gibi güzel örnekleri takip eden ya da belki zaman zaman umutsuzluğa kapılan, kapılan bu çabayı harcarken.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum Defne Kurt.
Rica ederim.
Tebrikler tekrar.
Teşekkürler.